Arabası görmüyor helvası. İkinci bölüm çok az oldu. Bana ne olsun. Hele bu üçüncü bölüm dinleyerek göreyim her şeyi. Başka yerime de çarpmışım. Ey şöyle bitmiyor yalanlar bırak. Ne yanda kim var düşünsene, kimse yok. Evde yalnızım, civcivler var. Bakın doğum günü süslüyorum. Bakın hepsini kendim yaptım. Herkes görsün bunu. Görüyorsunuz mu? Bakın bakın bakın. Bu görüyorsunuz mu? Buyurun ve civcivlerim. Hey, doğum günü. Benim doğum günüm. Benim doğum günüm. Benim doğum günüm. Benim doğum günüm. Saat 9'da doğum günüm başlıyor. Çocuk bunu işte. Bitmiyor arabası, görmüyor arabası. Bunu doğum günü kullanacağım. Görmüyor arabası, sevgisi aşkım. Benim olmuyor aşkım. Gelsene bir görmüyor. Yo, Cici Bey'in adıyla yaramaz boncuk. Başka da koyabildim ki. Hem sevdiğim hepsi. Görmüyor arabası, bakmıyor arabası, korbası. İşte doğum günüm geldi bak bugün. İnsandan ben işte video yayını atıyorsanız ya da atayamıyorsanız göstereyim. Hey sen işte bir orada duyuyorsun da ağlıyorsun. He he duyuyorum. Arkadaşlar bu bana kız diyor. Bitmiyor arabası, bak bu benim video yayımdan bir görmüyor diyorum, bakmıyorsan lütfen baksana. Umut kıyar videoları çıkar. Çünkü ben niye kıyar? Kıyarım çünkü. 7 yaşındayım, bilmiyor musun? Hu.